Geçmiş dönem Edirne İl Başkanı İlyas Akmeşe, yirmi sekizinci dönem AK Parti Edirne Milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı.
Burak kardeşim geçtiğimiz günlerde açıkladı. İl Gençlik Kolu Başkanımız, onlar da aday adayı oldular. Onlara bugün burada önceki dönem il başkanımız Sayın İlyas Akmeşe'nin aday adaylığı için bir aradayız. Biz AK Parti Edirne Teşkilatı olarak bugün on yedinci aday adayımızın başvurusunu aldık. İnşallah çarşamba gününe kadar sayı yirmilerin üstüne çıkacak. Biraz deprem dolayısıyla e, hüzünlü bir seçim ama inşallah tüm aday adaylarımızın seçim süreci boyunca sahada olduğu, ilimizde AK Parti'nin en yüksek oyu alması için gayret edeceği bir seçim olacak. Yarın seçim varmış gibi çalıştık. Bu seçim sürecini de hep birlikte gönül gönüle, omuz omuza geçireceğiz. Tüm adaylarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ben AK Parti'ye iki bin bir yılında kısmet oldu. Kurucu İl Yönetim Kurulu'nda Teşkilat Başkanı olarak başladık. Ve o günden beri de ben partinin birçok kademesinde görev yaptım. Burada inşallah aday adaylığımızı e, teslim edeceğiz. Aday adayı olacağız. İnşallah milletvekilimizi de artıracağız. Ben onu da düşünüyorum. Biz bu vesileyle Edirne'ye hizmet etmek için tekrar aday aday olduk. Biz AK Parti'nin birer neferi olarak bu davaya hizmet etmeye her zaman hazırdık ve bundan sonra da hazır olacağız. Bizim en büyük hedefimiz, dediğim gibi, Edirne'de AK Parti'yi en üst sıralara çıkarmak.